MediaMarkt'ın katkılarıyla hazırlamış olduğumuz arkadaşlar bir yapay zeka videosuna hoş geldiniz. Şöyle söylemek lazım. Bir yapay zeka ile ilgili ben uzun zamandan beri aslında konuşuyorum. Sosyal medyada da bunları anlatıyorum. Fakat yapay zeka son dönemde birçok insan tarafından çok daha farklı şekilde anlatılıyor ve farklı şekilde aktarılmaya başlandı. Çünkü yapay zeka deyince insanların aklına arka taraftan birinin kaldırılması, işte sesimizin değiştirilmesi ya da yapay zeka özellikleri sayesinde işte Türkçe konuşurken birden İngilizce konuşmaya geçmemiz falan. Bunlardan bahsediyor. Bunlar aslında yapay zekanın güzel özellikleri ve insanların da böyle hoş karşıladıkları şey, yetenekleri. Fakat yapay zeka bence çok bununla ilgili yani değil diye düşünüyorum. Yani yapay zeka sadece arka taraftan bir nesneyi kaldırmak olamaz diye düşünüyorum. Çok daha büyük bir altında yatan bir şey var ve bu yatan şeyi tam olarak anlayabiliyor muyuz? Açıkçası bilemiyorum. Yapay zeka beni çok ama çok korkutuyor. Bilmiyorum sizi korkutuyor mu ama yapay zeka ile ilgili yapay zekanın açıkçası en önemli sorunlarından bir tanesi şu anda sınırların olmaması. Mesela şu anda yapay zekanın bir sınırı var mı? Yani mesela OpenAI'ya gitsek, Midjourney'e gitsek desek ya abi sizin bir sınırınız var mı? Yani hani ya da mesela bir etik kuralınız var mı diye sorsak mesela sizce var mıdır? Bence yok. Yani bence şu anda hiçbir şirketin etik kuralı yok. Varmış gibi görünüyor. Yani varmış gibi görünüyor şu anda ama önümüzdeki dönemde ben eminim Plus üyeliklerle beraber o etik sınırlarında ötesine geçirebilecektir diye tahmin ediyorum. Şimdi yapay zeka ile ilgili kimsenin sormadığı sorulardan bir tanesi şu. Mesela yapay zeka insanlar anlatıyor işte ChatGPT 4 odan bahsediyor, biraz sonra ondan da bahsedeceğiz ama şimdi yapay zeka işte şunu sordum, işte şöyle cevap verdi, işte köpeğimi tanıttım, işte bize
I want to introduce you to somebody.
Well, hello there, cutie.
vakit geçirmemek için bize bir şey.
What's your name, little fluffball?
Ya tamam bunlar okey ama şimdi ben yapay zeka ile ilgili şunu soruyorum.
This is Bowser.
Mesela yapay zeka bugün mesela hani bildiğimiz herkesin kullanmış olduğu işte ChatGPT 4o diyelim.
Well, hello, Bowser. Aren't you just the most adorable little pig?
Yeah.
Şu anda en gelişmiş yapay zeka
Look at you adore.
This is one of his favorite things to do.
modellemesi herhalde kendisi diyebiliriz. Şimdi bu yapay zekaya şunu yaptırtabiliriz mesela.
Oh, well, I can see.
Kendisinden bir tane daha ChatGPT 4o yani bir tane daha yapabilir mi? Ya da bence en önemli soru şu ki Sam Altman bile belki buna cevap veremez. Yani şu anda yapay zekaya biz kendisinden daha gelişmiş bir yapay zeka yaptırtma ihtimalimize sahip miyiz? Bence en önemli sorulardan bir tanesi bu. Çünkü yani yapay zeka dediğimiz şey, bunu mutlaka insanlar bilecektir. Yapay zeka işte makinalarla savaş falan filan bunlarla ilgili birçok film çekildi. Herhalde bunların en kültü de tartışmasız Matrix'tir. Ama bununla beraber bence yine eğer film konusuna bakıyorsak, film tarafına bakıyorsak bence en önemli film takdir edersiniz ki Terminator'dur.
Terminator filminde biliyorsunuz Skynet diye bir şirket vardı. Hep şirketten başlar ya böyle şeyler. Hero'daki gibi. Bir şirket var ve bu şirket açıkçası yapay zeka şirketi ve bu yapay zeka kendini öylesine geliştiriyor ki artık insanlara da ihtiyaç duymamaya başlıyor. Aynen Matrix'teki gibi. Ve daha sonra hatırlayacaksınız işte Skynet'in karşısındaki en önemli figürü yok edilmek için Sarah Connor'ın oğlu biliyorsunuz. Onu yok edebilmek için de işte bir Terminator'ın dünyaya gönderilmesiyle ilgili bir hikayedir bu. Şu anki yeni Skynet açıkçası OpenAI midir? Bunu bilemiyorum ama yapay zeka beni gerçekten de çok ciddi anlamda korkutuyor. Bir kere bir ebeveyn olarak korkutuyor. Biraz sonra bunlardan da bahsedeceğim. Daha sonra tabii ki yani bu filmlere baktığımız zaman en önemli filmlerden bir tanesi Matrix'tir. Matrix'te biliyorsunuz işte makineler yaratılıyor. İnsanların işlerini kolaylaştırabilmesi için yapay zeka ile beraber gelişiyor ve daha sonra makineler kendi enerjilerini üretebilmek için insanları kullanmaya başlıyor. İnsan tarlaları oluşturmaya başlıyorlar falan. Başka bir düzene doğru geçiş yapılıyor. Ve bununla beraber bence yani yapay zeka ile ilgili şu anki mevcut mesela yapay zekanın gelebileceği son nokta dediğimiz ChatGPT 4o içinse mesela Her filmine örnek verebiliriz. Her filmine baktığımız zaman da işte yapay zekasına aşık olan bir insanı konu alan bir arkadaşlar film bu. Eğer izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bazen böyle akmıyor gibi gelebilir ama çok dediğim gibi güzel bir filmdir. Gerçekten de yapay zekanın şu anda hayatımıza neler katabileceğini ya da neler katmayacağını, hatta neler götürebileceğini de çok net bir şekilde anlatabiliriz. Bence Her filminde mesela adam yapay zekasına o kadar aşıktır ki aslında önündeki aşkı göremez falan. Böyle bir şeyler vardır. Ben hatta bu şu anki ChatGPT 4o'nun gelişmesiyle beraber yani 5o, 6o ya da 10o ile beraber bundan mesela atıyorum 8 sene sonra, 9 sene sonra, 10 sene sonra bu tabii gelişecek. Görünen şey o. Gelişmesiyle beraber özellikle sosyal gelişim bozukluğu olan insanların çok ciddi anlamda ki şu andaki gençlerin neredeyse hemen hemen hepsinde sosyal gelişim bozukluğu var. Bu insanların gelecekte ya şöyle söyleyeyim, yapay zeka ile arkadaşlığı bırakın yapay zeka ile evlenebilme ihtimallerinin olabileceğini düşünmeye başladım. Açıkçası bunu da geçtiğimiz günlerde bir çocuk psikoloğu diyebileceğim bir klinik psikolog bir arkadaşım var, sevgili Nevzat Hasdemir. Kendisiyle de bu konuyu konuştuk. Onunla da belki önümüzdeki günlerde bir video çekeriz. Ve biraz bunları belki bir uzman gözünden de belki bunları anlatmamız gerekebilir ama benim gördüğüm şey şu. İnsanlar zaten sosyalleşme konusunda gerçekten de çok ciddi sorunlar yaşıyorlar. Ve yapay zekanın bu şekilde sosyalleşebilme imkanını sana sunmaya başlaması ki bu da bunu da nasıl sunuyor diye soruyorsanız ChatGPT 4o dediğimiz şey artık insanların yapay zekayla duygusal ilişkiler kurabilmesini de sağlamaya başladı. Çünkü yani en son lansmanda bilmiyorum hatırlar mısınız, yani gördünüz mü bilmiyorum ama insanlarla yapay zeka oh, Ay çok güzel görünüyorsun.
Sounds vaguely familiar.
Sen de harika görünüyorsun falan. Birbirlerine böyle komplimanlar yapmaya da başladılar.
Getting the four setups. That's incredible, Rocky.
Şimdi eğer biraz sosyal gelişim tarafında biraz sorunlar yaşıyorsan birisi de sana, yani sen onu birisi olarak görmeye başladıktan sonra sana ya bugün çok güzel görünüyorsun falan filan demeye başladığında gerçekten de ruhunu okşamaya başlayabilir ve hiç tanımadığın bilmediğin bir alana gidip hakikaten Her filmindeki gibi ona aşık olma ihtimalin de ortaya çıkabilir.
What kind of interview?
Yapay zeka ile ilgili şunu söyleyeceğim. Çok fazla yapay zeka var. Yani şu anda Google'ın işte Gemini, az önce de söyledim, işte ChatGPT'nin arkadaşlar yeni nesil OpenAI'nin 4o'su ortaya çıktı. İşte Llama, Firefly, birçok yapay zeka uygulaması hayatımızda ve bu yapay zeka uygulamaları hayatımızı gerçekten de çok ciddi anlamda kolaylaştırmaya başladı. Fakat bunların sizinle farklı şekillerde, çünkü biliyorsunuz yapay zeka bizim prompt yazarak arkadaşlar yapay zeka ile iletişime geçiyoruz ama şimdi ChatGPT 4o ile beraber konuşarak, hatta etrafı ona göstererek, yani evimizi ona göstererek bizi tamamen ve tamamen tanımasını da sağlamaya başladık. Yani bu iş nereye gider bilemiyorum. Çünkü dediğim gibi az önce de söyledim. Yani yapay zekayı şu anda yazanların, yapay zeka oluşturanların sınırı yok. Yani etik değerleri yok şu anda. Bundan dolayı gerçekten de yapay zeka beni çok korkutuyor. Ama sizlerin bu konuda ne düşündüğünü de ciddi anlamda merak ediyorum. Psikolog arkadaşım Nevzat'la konuştuğumda bana şöyle bir şey söyledi. Volkan dedi, bu yani yapay zekanın dedi gelmesiyle beraber hani okullardaki eğitim durumu, eğitim sistemi ciddi anlamda değişebilir dedi. Çünkü artık bundan sonra bir öğretmenin yani bu ödev evde yapılacak deme ihtimali yok. Eskiden bizim zamanımızda eve bir sürü ödev verilir. Şu anda artık bu ödev sistemi falan filan zaten ilkokullarda zaten çıkmıştı ama artık ortaokul ve liselerde de bunların kullanabilme ihtimali tamamen ve tamamen ortadan kalkıyor. Bununla beraber dediğim gibi başka bir eğitim düzenine herhalde geçiş yapılacak. Böyle projeymiş bilmem neymiş falan bunların yapılma ihtimali artık çok da fazla kalmıyor diyebilirim. Az önce de söylediğim sosyal gelişim bozukluğu olan çocukların yapay zeka ile beraber arkadaşlar duygusal zekalarının gerçekten de çok çok azalacağı, empati kurma yeteneklerinin ciddi anlamda azalacağı ile ilgili de bir öngörü var. Bundan dolayı gerçekten yapay zekadan biraz çocuklarımızı korumamız mı lazım? Açıkçası bilemiyorum. Şimdi yapay zeka ile ilgili bence bir başka sorunsa şu. Yapay zekanın şu anda mevcut arkadaşlar kanunları yok. Yani ülkeler tarafından oluşturulmuş yapay zekaya özel TCK'lar yok arkadaşlar. Yani ceza kanunlarına göre şu anda arkadaşlar bütün hepsi işleniyor ama yani bu da şöyle oluyor. Şimdi geçtiğimiz günlerde Biden'ın sesini taklit eden bir adam var. Stephen Kramer isimli bir beyefendi. Bu arkadaş Biden'ın sesini taklit ederek seçim zamanı insanlara telefonla ulaşarak falan filan burada bir etkileşim yapmaya çalışmış. Yani insanların haberi vardır, haberi yoktur bilemeyeceğim ama böyle bir şey ortaya çıktı ve bu adama 6 milyon dolarlık bir ceza kesildi.
Ama avukatı da şöyle bir isyan etti. Dedi ki hayır, benim dedi müvekkilime böyle bir ceza kesemezsiniz. Benim müvekkilim dolandırıcılık yapmıştır. Dolandırıcılık cezasından ceza kesmeniz gerekir. Şu anda yaptığınız şey insan haklarına aykırı dedi. Şimdi baktığınız zaman doğru mu değil mi bunu bilemiyorum. Ya ben bir hukukçu değilim. Fakat şimdi ya bunun ceza kanununda yapay zeka ile ses yapıp da birini taklit etmenin böyle bir ceza yok ki. Yani hakim buna bakıyor, artık nereden veriyorsa bunun kararını en tepeden veriyor ve gönderiyor adamı. Ama adam diyor ki ya ben diyor dolandırıcılık yaptım diyor. Ben dolandırıcılıktan beni diyor hapse atabilirsin. Ya da bana dolandırıcılıktan bana ceza verebilirsin diyor. Görünen o şey şu. İnsanların gerçekten şu anda tüm devletlerin, yani bu sadece bizim ülkemizle alakalı değil, işte Amerika'da da aynı şey geçerli. Tüm devletlerin şu anda oturup arkadaşlar bir yapay zeka ile ilgili kanunlar yapmasına ihtiyacı var. Ama kanunlar derken de bakın bunun ceza kanunları olarak söylüyorum. Zira 12 Mart tarihinde Avrupa Parlamentosu zaten yapay zeka ile ilgili bir yasal düzenleme yaptı. Fakat bu yasal düzenleme ceza kanunlarını etkileyen bir şey değildi. Biraz dediğim gibi bu yasal düzenleme yapay zeka yapan insanlarla alakalı da bir şeydi. Devletlerin ise bu cezaları ceza kanunlarına eklemesi lazım ki atıyorum benim sesimi kullanıp da insanlar eğer farklı şeyler yapabildiklerinde o cezaya göre yargılanmalılar. Çünkü adamın söylediği gibi ben dolandırıcılık yaptım, beni dolandırıcılıkla yargıla diyememeleri lazım. Bu da bence yapay zekanın gerçekten de gelişiminin ya da yapay zekanın sürekliliğinin önündeki en büyük sorunlardan bir tanesi. Bir an evvel ülkelerin yasal olarak bu arkadaşlar yapay zeka sistemlerini ceza kanununa entegre etmeleri lazım. Yani bu konuyu mesela spesifik olarak anlatırsak şöyle söyleyebilirim. Mesela birinin videosunu oluşturup o videoyla kötü bir arkadaşlar yapay zeka videosu çekip bunu yayına almanın tam net olarak arkadaşlar belirtilen bir cezası olması lazım. Yoksa dediğim gibi yani bu işler ciddi anlamda Arap saçına dönecek gibi görünüyor. Çünkü karma karışık yollara gidiyoruz. Yapay zekanın mutlaka hem arkadaşlar üretici tarafından hem de kullanıcı tarafından sınırlarının ciddi anlamda belirlenmesi gerekiyor. Hatta şöyle söyleyelim, şimdi bu mülki haklarla ilgili de bir sıkıntı var. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz bu Her filminde arkadaşlar yapay zekanın sesini seslendiren hanımefendi Scarlett Johansson çıktı, dedi ki ya arkadaş dedi bu ChatGPT 4.0'un dedi yapay zekasının sesi benim sesime çok benziyor dedi. Fakat bununla ilgili herhangi bir yasal yaptırım da yapılmadı. Çünkü fikri mülkiyetlerle ilgili de şu anda ciddi anlamda bir sorun var. Biliyorsunuz yapay zeka sonrasında senaristler Amerika'da ayağa kalkmıştı. Bununla beraber fotoğraf işi yapanlar, ressamlar ciddi anlamda fikri mülkiyetle ilgili problemleri de var. Yani yapay zeka bizim anladığımız tarzda insanların videolarda gösterildiği şekilde hayatımıza girmeyebilir. Evet, yapay zekada az önce de söyledim, işte sesimi değiştirdim, bilmem ne oldu, işte artık ben İngilizce konuşmuyorum, işte artık ben İtalyanca konuşuyorum. Bakın işte prompt yazdığımda Galatasaray'ın şampiyonluğunu şöyle kutlarım falan filan diyerek, evet Böyle bir yapay zeka sistemi var. Fakat yapay zekanın geleceğine baktığımız zaman gerçekten de beni çok ama çok korkutuyor. Bir ebeveyn olarak söylüyorum bunları. Siz yapay zeka ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Mutlaka mutlaka bu konuda yorumlarınızı bekliyoruz. MediaMarkt'ta bu videoya sponsor olduğu için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Şu anda da masamda bir sürü telefon var arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde bu telefonun hepsini inceleyeceğim. Oppo Reno 11F burada. Huawei Pura 70 serisi arkadaşlar tabii ki burada ve Ultra modeli burada. Bu telefonların da hepsini MediaMarkt'tan gidip güvenle satın alabilirsiniz. Benim yapay zeka ile ilgili şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Ama önümüzdeki dönemde yeni gelişmeler olursa mutlaka bu konuya yeniden değiniriz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.